Gerçekleştireceğini de rahatlıkla söyleyebiliriz. Dediğim gibi birçok insan Avrupa'da olmaktan, Avrupa'nın farklı ülkelerinde olmaktan ve bu manzaraların, yani gördüğümüz bu manzaranın içinde olmaktan çok rahatsızlar. Bu nedenle durum normale dönürse birçok Türk vatandaşının artık Avrupa'dan tersine göç yaparak ülkelerine, vatanlarına geri döneceğine kesin gözüyle bakabiliyorum. Zira birçok insandan bu yönde sinyaller aldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğimiz gibi yani koronavirüs İngiltere'nin üst düzey yetkililerine de bulaştı. Hatta İngiltere Kraliyet ailesinden Prens Charles'a da bulaştı ve Prens Charles 4 günde, 4,5 gün gibi bir kısa bir sürede iyileşti. Ama Boris Johnson yaklaşık 14 günde hala üzerinden atlatamadı ve hala hastanede tedavi görüyor. Bunun dışında tabii önemli gelişme de ilk etapta dediğimiz gibi toplumsal ya da sürü bağışıklığı kazanılması amacıyla virüsün kontrollü yayılması stratejisi ülkeye açıkçası çok ağır bir bedele mal oldu ve ölü sayısının 300 bin olabileceğine yönelik raporlar ve eleştirilerin ardından hükümet geri adım atmak zorunda kalmıştı. Salgınla mücadelede bazı kesimlerce geç kalmakla suçlanan Boris Johnson'ın kendisi de dediğimiz gibi virüsü kaparak yoğun bakıma düştü diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Bekir Azar.
Alparslan, teşekkür ediyoruz açıklamaların için. Evde kal çağrılarının yoğunlaştığı İngiltere'de biliyorsunuz kraliçe evden kaçmıştı. Kraliçenin evden kaçtığı İngiltere'de herkese evde kal çağrısı yapılıyor. Sosyal patlamadan bahsediliyor. O sosyal patlama ile ilgili aynı zamanda Amerika'da da çok ilginç bir olay var Emre, onu soracağım sana. Orada da korkulan bazı gelişmeler var. Onu da soracağız ama ne zaman? Kısa bir aradan sonra. Evet, tekrar birlikteyiz ve çok enteresan bilgiler var. Az önce Alparslan'a bağlandık. İngiltere'de gündem maddelerinden biri de sosyal patlamadan bahsediliyor. 3 milyon kişinin açlık çektiği, aç kaldığı, yiyecek bulamadığından bahsediliyor. Sevgili seyirciler, morglardan kira alınıyor, morg parası alınıyor, maskeler toplanıyor, değil mi?
Çalınıyor.
Fransa'da, değil mi? Fransa'da
Sağlık Bakanı açıkladı.
ne dedi?
Evinizde bir tane maske varsa en yakın hastaneye teslim edin dedi.
Yani bizim sağlık konusunda ne kadar şükretsek azdır. New York'ta cesetleri gömecek mezar aranıyor. Tabutlar, cesetler sokaklara taşıyor. Bunu kimse görmüyor. Utanmadan bu ülkesine, devletine teşekkür edeceği yerde algı çalışması yapıp Amerika'da, Fransa'da, İngiltere'de olanları görmeyenler morg parası alıyorlar. Morg. Günlük 250 dolar.
Şimdi burada konuşacağız ama pek siyasete girmek istemiyoruz ama biraz insanların el insaf diyerek utanması lazım. Doğal bir afetin getirdiği sarsılan bir dünyadan bahsediyoruz. Bu doğal afette sağlık anlamında en iyi çalışan yegane ülkelerden birisiyiz. Dünya Sağlık Örgütü'nden batıdaki Avrupa ülkelerine kadar birçok ülke, önemli insanlar, sözcüler, devleti yönetenler Türkiye'yi alkışlarken Türkiye'de birileri Avrupa'da sokaklarda yatan cesetleri görmezden gelip, morglarda alınan paraları görmezden gelip ülkesine saldıracak kadar siyasi rant peşinde koşan insanlar var. Ayıp, utanın, utanın, utanın diyoruz ve Amerika'daki sosyal patlama tehlikesinden bahsediliyor.
Amerika'ya.
Nedir bu?
Şimdi son bir aydır korkunç bir silah satışı başladı Amerika'da. İnsanlar herhalde önümüzdeki günlerde ne olacağını bilmedikleri için silah satın almaya başladılar. Bu silah satışının engellenmesi gerekirken tam tersi bir şey yaptılar. Bazı suçları olanları affettiler. O kişiler de artık silah almaya başladı. Bazı eyaletlerde %3000 arttı silah satışları.
Şu anda koronavirüsle birlikte Amerika'da silah satışları patladı.
Yani silah satışı. New York'ta %300 artmış silah satışı.
Peki bir de asker, eski askerler var.
Esas zaten insanların korkmaya başlamasının nedeni buymuş gerçekten. Bunu gördüler. 800 bin eski askere çağrı yapıldı Pentagon tarafından.
Geri gelin göreve.
Evet. Evet, 50 eyalette görevlendirileceksiniz diye hepsini göreve çağırdılar.
Yani bu 800 bin kişinin, eski askerin göreve çağrılmasının altında yatan nedenlerden biri olarak koronavirüsten sonra aşırı silahlanma patlaması mı gösteriliyor?
Yağmalama korkusu.
Yağmalama korkusu.
Çok ciddi, çok ciddi yağmalama korkusunu bundan büyük endişe duyuyor Pentagon şu anda. Onun için 800 bin askeri çağırdı, 400 bin de yedekte tutuyor şu anda. Yani 1 milyon 200 bine çıkacak bu rakam.
Evet.
Çok büyük.
Ve koronavirüsle birlikte de rakamlar gelmeye başladı.
Nedir onlar peki?
10 dolarlık virüs operasyonunun dünyaya ne gibi izler bıraktığına en güzel işaretlerden biri nedir Emre?
Şimdi 3 haftalık rakamlar bunlar. Son 3 haftanın rakamları. Çin 37 milyon 100 bin kişi işsiz kaldı.
İşsiz kaldı kesin.
Evet.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri her hafta açıklıyorlar zaten. Toplam 18 milyon 800 bin kişiye ulaştı. Şu anki rakam.
İşsiz sayısı.
O konuda siz sözünüzü bitirdikten sonra araya girmek istiyorum. ABD ile ilgili önemli bir şey söyleyeceğim.
Şimdi Ergün gir, tam yerindeyken gir.
Yok, Birkaç cümleden fazla olacak.
Aynen.
Olayı anlatmak açısından değerli.
Fransa
Fransa 6 milyon 300 bin kişi oldu.
işsiz sayısı.
Şu anki rakamlar.
Koronavirüsten sonra.
Evet, 3 hafta, 3,5 haftalık rakamlar bunlar.
İspanya'da,
İspanya 1 milyon 200 bin kişi dediler ama ücretsiz izin çok fazla İspanya'da. 3 milyon civarında ücretsiz izin var.
İtalya,
1 milyon kişi şu anki rakam.
Almanya,
900 bin kişi yani Almanya.
İngiltere,
Almanya'da da kötüye gidiyor Emre rakamlar.
880 bin. Evet.
Yani orada da çok sıkıntı başladı Bekir.
Hiç beklenmeyen şeyler oluyor. İngiltere 880 bin bu işsiz kalanlar ama biraz önce konuştuğumuz gibi Universal Credit'e başvuru yapan 3,5-4 milyon kişi.
evet.
500 sterlin için.
Açlık sınırı altında yaşayan, aç olan 3 milyon kişi var diye bugün ekranlarda, medyada bas bas bağırıyordu uzmanlar İngiltere'de.
Japonya, bizim Türkiye'de de birileri 1 trilyon dolar piyasaya sürecek. Hiçbir sorun yaşanmayacak diye çok konuştular ama gerçek öyle değil. 800 bin kişi işsiz.
Evet Ergün, bir şey ekleyecektin sen. Rakamlar aldık.
Tamam, ben notumu aldım. Belki siz Barko'dan geldikten sonra araya gireceğim. Önemli bir konu çünkü.
Evet, bu diğer barkoya geçiyoruz. Burada
Tamam. Ben notumu aldım.
evet, bir de küresel bir harita var. Korona haritası var. O da çok ilginç. Emre, senin tespitin, bulduğun çok enteresan bir tespit. Bu dünyadaki koronavirüsün yayıldığı bölgeler Ergün.
Evet.
En yoğun şekilde
Etkilendiği bölgeler.
etkilendiği bölgeler, ülkeler daha doğrusu ve kıtalar.
Orada da milyonerlerin yaşadığı şehirler.
Burada Amerika, burada Amerika değil mi?
Evet. New York, Washington büyük olan.
New York ve Washington ve burada Avrupa, Çin ve Japonya var.
Avrupa, Çin, Japonya,
Aşağıda da Avustralya, Yeni Zelanda var ve Endonezya mı burada?
Avustralya. Evet.
Endonezya oldu. Evet. Diğer harita neyi gösteriyor? Ona geçelim hemen.
Burası da işte dünyanın zenginlerinin popülasyonunu gösteriyor.
Aslında iki haritayı da görelim arkadaşlar. Tam görelim. İki harita çünkü birbirine çok benziyor. Çok arada bir Emre'nin oradaki haritaya zoom yapalım ama genel görelim. Nedir ikisi arasındaki benzerlik?
%84 eşleşiyor bu harita.
Eşleşiyor. Peki oradaki harita neyi gösteriyor?
Şimdi bazı ekonomistler diyor ki zengin bölgeler ve zenginler hedef seçildi diyor koronavirüste.
Koronavirüste.
Evet.
Şimdi bu noktalara, dairelere baktığımız zaman da
Burada yeşil yuvarlaklar var. Nedir bu yeşil yuvarlaklar?
evet, zengin insanların yaşadığı bölgeler Tokyo, işte Tel Aviv, Madrid, Paris, Londra, New York, Washington, Los Angeles. O haritaya da baktığımız zaman noktalar
Yani koronavirüsün etkilendiği ülkeler, bölgeler, şehirlerle dünyanın en zenginlerinin yaşadığı şehirleri, bölgeleri gösteren harita neredeyse birebir eşleşiyor.
çok benziyor.
Aynen.
Buradan ekonomi uzmanları ne diyor? Bu virüs operasyonu
Zenginlerin olduğu bölgeler birinci öncelikti. Biz bunu görüyoruz diyorlar bu haritaya bakarak.
Operasyon buralara mı yapıldı virüste?
Onu düşünüyorlar. Zaten 150 tane Suudi Arabistan'da prensin koronavirüse yakalanması, kraliyet ailesindekilerin, çok zengin isimlerin, Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi'nin, yani bunları da görünce
Yani. Ya Emre, o Suud hanedan önemli.
doğru.
150 hanedan üyesinin korona olduğu söyleniyor.
Çok, çok.
Kim? New York Times yazdı yanılmıyorsam.
Evet.
Ya şimdi şaka mı bu?
Evet, evet, New York Times. New York Times, evet.
Evet. Ve diğer barkomuzu getirelim.
Doğru.
Üçüncü barkomuz Avrupa Birliği ile ilgili bir barkomuz var. Ergün, Gölge CIA Stratfor geçtiğimiz günlerde bir koronavirüsten sonra bir rapor yayınladı.
Ya bu önemli.
Önemli, Stratfor gölge CIA olarak biliniyor. CIA'de çalışan eski personel, emekliler bir düşünce kuruluşu adı altında bir arada toplanıyor. Bunlar gelecekle ilgili raporlar yazıp Pentagon'a, devlete, derin Amerika'ya ulaştırıyorlar. Stratfor koronavirüs olayı bittiğinde Çin 5 yıl kendini toparlayamayacak.
Evet.
Çünkü mal satamayacak.
Tabii canım.
Bu yüzden başka ülkelere yönelme olacak.
Üretim.
Üretim anlamında üretim kayacak ve bunların en başında da Türkiye geliyor diye rapor yazdı ve sadece 13 Avrupa ülkesinden Türkiye'nin kapısına gelip 165 milyar dolarlık ekstra bir Türkiye'ye gelir bırakacaklarını, bu gölge CIA Stratfor'un raporu ve aynı zamanda Asya ve Afrika ülkeleri de Çin'den mal alımından vazgeçip onların da Türkiye'ye yöneleceğini ve Türkiye'nin ekstra gelirler elde ederek bölgesel güç olacağını, bunun da Amerika için riskli, Amerikan yönetimin hoşuna gitmeyecek bir durum olduğunu rapor etti.
13. İhracat. Risk.
Aynı Stratfor Avrupa Birliği dağılacak diye raporun sonuna noktayı koydu ve Avrupa Birliği dağılıyor mu? Bu nedir Emre?
Bugün ünlü ekonomist Mark Mobius bir açıklama yaptı. Avrupa Birliği dağılıyor dedi. Onu da ekleyeyim. Ondan sonra ya bu fotoğrafı kullandık. Hani insanlar ne diye bunu sorabilirler. Bu Brexit'in olduğu gün İngiltere, Britanya bayrağının Avrupa Birliği'nden çıkartıldığı tören bu.
Evet.
O fotoğraf. Bulgaristan Başbakanı Boyko Borisov.
Koronadan sonra.
Koronadan sonra yaşanan sıkıntılardan sonra Avrupa Birliği'nden yardım talep ediyoruz.
Evet.
Cevap bile vermekte zorlanıyorlar. Türkiye'ye teşekkür ederim. Bize sağlık malzemesi gönderdi. Avrupa Birliği neden var dedi.
Neden var diyor. Yani aslında yok demek
Aynen.
Yok.
istiyor.
Yok.
Evet.
İtalya Başbakanı Conte.
Avrupa Birliği neden var? Aynı cümle. Bu birliğin anlamı dayanışma değil miydi? İtalya'yı yok sayan bir Avrupa'yı biz de yok sayarız.
Olay bitti.
Evet, biz de Avrupa'yı yok sayarız diye masaya yumruğu vuruyor.
<laughs> Olay bitti. Evet.
Kim? İtalya Başbakanı.
Eski Başbakan Salvini, Avrupa Birliği, uyanmazsanız bu sahneler çoğalacak. Yani İtalya'nın her yerinde AB bayraklarını indireceğiz. Eski Başbakan.
Başbakan bu aynı zamanda da Steve Bannon, Trump'ın baş stratejisti eski, Steve Bannon'ın bir numaralı adamı ve Avrupa Irkçılar, Irkçı Partiler Birliği'ne, Brüksel'de kurulan birliğe aldı bunu Steve Bannon, Trump'ın baş stratejisti.
Evet, çok yakın. Evet.
O da yumruğu masaya vurdu. Avrupa Birliği bayraklarını indireceğiz diyor.
Macaristan Başbakanı Orban, AB üyesiyiz. Bu Batı İttifakı'nın bir parçasıyız. Ancak bu evde sorun var. İçeriden yardım gelmiyor. Türkiye bize malzeme gönderdi. Defalarca onlara teşekkür ettik, dedi.
Evet. Avrupa'dan gram yardım yok.
Yok.
Avrupa birbirlerinin malzemelerine el koyuyor.
Su yok Bekir, su yok.
El koyuyor.
Ergün, Fransa Amerika'nın maskelerine el koydu değil mi?
Su yok.
Yok, Fransa, İspanya ile İtalya'nın maskelerine el koydu.
El koydu.
Savunması Amerika Birleşik Devletleri de bizim maskelerimize el koydu.
Yani diyor ki ben İspanya ve İtalya'ya giden maskeleri çalıyorum.
Evet.
Haklıyım. Çünkü Amerika'da benim parasını ödediğim maskeleri çaldı diyor. Ne hale geldi bakın dünya. Evet.
Fransa Maliye Bakanı Marine Le Maire. Yazıklar olsun Avrupa Birliği'ne. Utanın. Bu şaklabanlık gösterisini artık durdurun. Birlik yokmuş diyor. Nedeni de şu söylediği. Amerika Birleşik Devletleri'ne İtalya'dan çok önemli birinin Fransa'nın almak istediği maskelerin söylediğini ve Amerika Birleşik Devletleri'nin o maskelere el koyduğu için bu sözleri söylüyor.
Şaklabanlığa kadar gitti iş, suçlamalar.
Evet, çok ağır sözler.
Bunu söyleyen sıradan vatandaş değil. Fransa Maliye Bakanı.
Maliye Bakanı. İspanya Başbakanı Sanchez, ya birlik oluruz ya da çökeriz.
Evet.
Ancak bu zor günlerde birlik olmadığımızı gördük. Maskelerimize dost ülkeler el koydu.
Birlik değiliz diyor.
Anlattığı bu.
Ve Avrupa'da herkes birbirini suçlamaya başladı Ergün.
Çünkü şöyle bir şeydir Bekir.
Sen ekleme yapacağım dedin.
Ha Bekir, şimdi bütün bu tablonun üzerine benim ekleyeceklerim gerçekten çok anlamlı. Bu akşamın manşeti bu.
Atalım manşeti o zaman.
Şimdi az önce Emre ile beraber koronadan sonraki son rakamlara yakın işsizlik rakamlarını verdiniz.
Çin 37 milyon küsür, Amerika 18. Benim ilgimi çeken Amerika. Çünkü ne olacağını ya Londra'da görürsünüz bundan sonraki hayat nasıl akacak ya da Washington'da. Eğer ikisi aynı düzlemde buluşuyorsa görmek daha da kolaylaşır. Yani demin Alparslan'da bir reklam arası vardı. Yani Boris Johnson'la Prens Charles'ın küresel sermayeye iki yakın ismin Covid-19'da buluşmasının tesadüf olma ihtimali var mı? Elbette var. Fakat benim gibi düşünen bir adam için yok. Benim gibi düşünen adam için yok. Bunu kaldırıp bir kenara koyuyorum. Şimdi ABD'ye girelim.
Gelelim.
Ama Trump istediğini yaptı. Fed'e çok tatlı bir şekilde el koydular.
Koydular mı?
Tabii. Şimdi yumuşak yumuşak bu devletin sahibi biz dediler.
Nasıl koydular Ergün? Yani
Krizi fırsata çevirdiler. Fed Trump'ın kontrolünde gitti.
8 aileye ait Amerika Merkez Bankası'na Amerikan derin devleti Trump'la el koydu diyorsun.
Gitti. Evet. Aynen. Şimdi